Turn down for what?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yorumlarda bir arkadaşımız bana abi dizilişi nasıl yapıyorsun diye sormuş. Normalde benim oyun tarzı ve oyun dizilişim bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Şu anki aktif sıralamam da bu şekilde arkadaşlar. Sıralamamı da göstereyim dedim. Son birkaç maçtır da yenilmiyorum ama tabi açarsa. Aynen açtı. Son 5 maçtır da yaklaşık yenilmiyorum.
Arkadaşlar sistem olarak size biraz anlatayım. İki tane savunmacı bek olarak kullandığım Thuram ve yanında Maldini savunmacı bek. Bir tane yok edici stoper olarak kullandığım Nesta mevcuttur. Ek olarak da Saliba'yı da aynı şekilde kullanıyorum. O da oyun kurucu bir oyuncu olarak koyuyorum. Defans dörtlüm bu şekilde oluyor. Kalede de Peter Cech var. Savunmacı kaleci olarak. Elimde epik kaleci olarak bu olduğu için oynatıyorum. Daha değişik bir epik kaleci çıkartabilirsem onu da oynatırım kardeşlerim. Ön libero olarak Edmilson'un bu kartı bende mevcut. Gilberto Silva da var. Ben Edmilson'un ondan bir tık daha iyi olduğunu düşündüğüm için Edmilson'u oynatıyorum. Patrick Vieira'yı da burada GÖ'de oynatıyorum. İsterseniz siz de Patrick Vieira varsa elinizde GÖ olarak da oynatabilirsiniz. İki dost olarak da oynatabilirsiniz. Bu yok edici kart olduğu için bir tık daha böyle ileriye doğru çıkıyor. İsterseniz bunun ileriye çıkmasını, ben defans yapamıyorum diyorsanız da bunun ileriye çıkmasını istemiyorum diyorsanız buna bireysel talimatlardan burada derin çizgi verebilirsiniz. Ben Edmilson'a vermişim. Normal şartlarda zaten çıkmıyor. Ön libero bir kart olduğu için. Ama ben gene de demişim ki defansın arasına girsin. Patrick Vieira da ileriye çıkabilir demişim. Beşli hücum hattı gibi olur demişim. İki tane OOS kullanıyorum. Biri verimli kanat olarak OOS kullanıyorum. Verimli kanatlar az çok hepinizin de bileceği şekilde gol atmak için bir tık daha fazla uğraşan kanat sisteminde oynatılan oyunculardır. OOS'de de boşluk kollayan Maradona kullanmışım. Boşluk kollayan kartlarda gol atabilmek için bir tık daha ileriye doğru gidiyor. Ben forvet attığımda da iki tane fırsatçı golcü kullanmayı seviyorum. İkinci yarıda sistem değişikliği yapabiliyorum bazen. Kostic'in bu kartını almanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Orta uzmanı olarak geliyor bu kartı.
Kardeşlerim merhabalar. Kostic'i alın derken de size bunu göstereyim istedim bir yandan. Ekstra antrenman modunda rüya takımı olarak girelim.
Komut serbest antrenman diyelim. Hücum egzersizi. Şimdi iki tane uzun boylu kafacı koydum arkadaşlar. Patrick Vieira ve Kostic'e şu şekilde atıyoruz pası. Kostic'in nasıl orta açtığını göstereceğim size. Abi direkt adama atıyor bakın topu. Ben şu an vuramadım. O da video kayıt cihazının şeyde olmasından dolayı. Onu şöyle çekeyim. Hemen çektim. Şut tuşuna basamadım. Kostic'le ortayı açtım abi, bak direkt adamın ayağına atıyor. Şimdi burada gol olmamasının sebebi bir tık daha Maradona. Duran topu kullanan oyuncuyu Kostic yapalım. Kostic'le bir orta açalım bakalım nasıl orta açıyor. Onu da görmüş olursunuz. Direkt bakın kestim arkadaşlar Van Nistelrooy'a. Burada da Van Nistelrooy atamadı. Kafacı oyuncu koyuyorum dedim ya. Şöyle hemen bir pasla başlayalım arkadaşlar. Tekrardan Kostic'e attık topu. Kostic'le şu şekilde bir gidelim. Açalım abi, bak Van Nistelrooy'un direkt önüne. Böyle pike yapan orta gibi açıyor arkadaşlar. Bir de gol atabilseydik daha güzel olurdu. Size de göstermiş olurduk hem. Yani elinizde GP ile alabileceğiniz bir kart alıp kullanmanızı tavsiye ederim abi. Ne güzel orta açıyor. Daha ne kadar orta açacak yani bu oyuncu. Tekrar bir baştan başlayıp gösterelim. Kostic'e doğru tekrar topu attık. Yürüdük. Açtık abi ortayı Van Basten'e. Şimdi burada Van Basten'in atamaması onun suçu tamamen. Şöyle tekrar bir atalım. Thuram'dan Edmilson Kostic'le tekrar bir orta daha açalım. En son bir kere daha gösterelim. Abi bu şekilde de ortasını açıyor. Tavsiye ederim yani. Kesinlikle tavsiyemdir. Alabilirsiniz kardeşlerim.
İkinci yarı orta kafa sistemine dönerim. Abi o şekilde de oynayabilirim şeklinde bir düşünceniz oluyorsa da bir tane kurnaz ve hızlı Van Basten tarzı, Van Nistelrooy tarzı. Van Nistelrooy herkese verilen bir kart. Ben Van Nistelrooy Haaland ikilisini kullanıyorum. İkisinin de kafa güçleri oldukça iyi. Orta açacağım zaman da Kostic'e bu şekilde oyunu alıp buradan da burayı sol kanat şeklinde yapıyorum ki Kostic bir tık daha orta açsın diye o şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi de kadroyu nasıl dizdiğimi başka bir sistemde göstereyim size. Hemen karşınızda olacağım başka bir sistemle arkadaşlar, bilginiz olsun. Ek olarak buradan Oyun planı listesinde ben başka bir dizilişe geçiyorum. Benim burada neyim vardı? Örnek olarak vereyim. 3200 demişim. Bu diziliş de güzel bir diziliş. Ben bunda da oynuyorum. Hızlı kontratak oynadığım zamanlarda. Ama oyuncuları çoğunlukla değiştiriyorum kardeşlerim. Bilginiz olsun. Ben şimdi burada size şurada göstereceğim Samsun Spor olarak. Samsun Spor'da da bak aynı şekilde 4-1-2-3 dizilişi kalmış. Eskiden çok fazla oynadığım bir dizilişti. Buradan otomatik değil de mesela nasıldı? Dizilişi değiştir diyorum. Dizilişi değiştirdiğim zaman 4-4-2 şeklinde seçiyorum kardeşlerim. Bilginiz olsun. Aynı şekilde de buradan direkt şu kısım bir tık geriye GÖ şeklinde, bir tık geriye DOS şeklinde çekiyorum. İki tane sağ kanat yerine 2 OOS oynatıyorum. Yani buradaki şu Maradona ile Messi'nin şu kartını şöyle geçiriyormuşum gibi düşünün. Ne oluyor? Bu sefer 4-2-2-2 oluyor arkadaşlar. Messi'nin yerine de zaten oyuncu stilini de az önce size anlatmıştım. O şekilde koyuyorum. Forvet hattımda da şimdilik ben otomatik seç yapacağım kardeşlerim. Bilginiz olsun. Kimi koyarsa o kalsın şeklinde olacak. Forvet hattımı da bu şekilde yaptı oyun. O OOS ben şöyle daha fazla verim alabileceğimi düşünüyorum. Şu şekilde de koyduk mu? Maradona'nın bu kartını solda oynatsak daha iyi olur. Ortacı bir kart da koyabilirsiniz. Orta kafa oynuyorum diyorsanız kardeşlerim bilginiz olsun. İnşallah dediğim ya arkadaşının yazmış olduğu yorum gibi anlamışımdır. Onun yorumunu da zaten şuralara bir yere, ekranın bir yerine koyarım kardeşlerim. Bilginiz olsun. İnşallah yanlış anlamamışımdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın kardeşlerim. Görüşmek üzere.